Malatya çocuk parkı güneşli havalarda dolup taşardı, cıvıl cıvıl olurdu ama şu anda hiç kimse yok. Evet, burası da Yeşilyurt Belediyesi'nin sosyal tesislerinden bir tanesi Uğur Böceği. Burada dolup taşardı. Şimdi İncin top oynuyor. 24 Ocak'taki 6.8'lik depremde sosyal tesisler vatandaşın hizmetine açılmıştı. 24 saat açıktı. Şimdi öyle bir şiddetli deprem olsa buralara da sığınılmaz. Toplu olarak koronavirüs tehlikesi karşısında. Evet. Hava güneşli ama kimsecikler yok. Tabii ki sosyal tesis kapalı. Ama dışarıdaki çocuk parkında da hiç kimse yok. Çocuklarını getirmemiş. Bilinçli insanların oturduğu semt.
Nasıl şey yok. Para verdiler. Ama kim verecek şimdi? Ya müteahhitten anlaşacağım. İşte o bazıları şey değil.
Vallahi bak ben sana inanmam. Bak daha dün akşam babam Allah
Birinci katı mesela şeye verdiler. Müteahhite o anladım.
ben herkes yapmak
He. Mesela o yegenin birine vardı şeyde.
Allah aşkına
Kendengin orada şeker evler vardı, yıktılar ya. Ha, orayı mesela başa baş yaptı hemen. Bu tarafta tuttu adam şey 30 bin lira da üstü aldı. Hem ama daireleri de büyüktü. Bak hem daire büyük. Evet. Tabii. Ya öyle bunlar mesela yapıldı bir 5 kat yerine az belki biraz da gerçi olmaz. Ya güzel de var. Bunların o evleri yapıldı mı güzel yapıldı.
Evet, burası Tecde yolu. Koronavirüsten dolayı, tehlikeden dolayı kapanan yerlerden biri de bahçe.
Cengo dayı da kapanmış.